Bugüne kadar Türkiye karasularında karşımıza çıkan en zengin sualtı buluntu topluluğuyla karşılaşmış bulunmaktayız.
Bu batıkta kazı süresince beni en çok heyecanlandıran buluntulardan bir tanesi de ahşap bir bambu içerisinde korunmuş, birbirine istiflenmiş Çin porselenleri çıktı.
Üzerinde çalıştığımız batık üç metre derinde aslında. İçinde ambarında bulunan birçok malzeme içinde kalmış ve çıkarılamamış. Bozukkale Çamçalı Kızlan Sualtı Kazı Başkanlığı olarak şu anda Kızlan e, Osmanlı dönemi Batı Kazı, kazı alanında bulunmaktayız. Arkamızda görmüş olduğunuz gemiye yaklaşık yirmi metre mesafede batığımız yer almakta. Ve bu batığın üzerinde gemiyle, yani Bodrum Okul Gemisi'nin üzerinden kazı çalışmalarını yürütmekteyiz. Osmanlı batığımız aslında bin altı yüz altmış beş bin altı yüz yetmiş beş yılları arasında sikkelere bağlı olarak tarihlediğimiz bir batık. Batığın boyutları yirmi dokuz metre dokuz metre, yani yirmi dokuz metre uzunluğunda dokuz metre genişliğinde. Geminin sancak bordası aslında. Gemi geldiğinde karaya oturmuş ve sancak tarafına yatmış ve o bölüme ait olan küpeşte seviyesine kadar ahşapların tamamı korunmuş durumda. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugünkü dalış programını açıklayacağım ama ondan önce genel bir batık üzerinde birazcık daha beraber bir değerlendirme yapalım isterseniz. Batığın genel e, buluntu topluluğunda çok fazla e, çeşitlilik ve zenginlik var ama e, bu sabahki dalışta çok ayrıntıya girmeden, yani özellikle bayağı bir ilerledik. Bundan sonraki çalışma programı nasıl devam edeceğimiz konusunda biraz önden bir bilgi vereceğim size. İrfan'ın çalışma bölgesi daha çok geminin baş tarafına yakın bir bölgede. Orta bölümde ise Selman ve kaptan çalışıyor. Şimdi genel çalışma programı bu. Çok fazla hassas objeye rastlıyoruz. Önemli bir buluntu topluluğumuz var. Aslında ilginç olan noktalardan bir tanesi belki Nilan'ın çalışma bölgesidir. Nilan, senin alanı biraz bir bakalım.
Evet, benim çalıştığım alanda bugüne kadar çıkan buluntular hep postaların arasından geldi. Neden? Çünkü batık aslında gemi Sancak tarafına yattığı için ağır malzemeler özellikle o tarafta birikmiş. Postaların arasına girmiş, sıkışmış, kaynamış objeler var. Onun yanında da bir sırlı vazo geldi. O da iyi korunmuş durumda. O şekilde ben ilerlemeye devam ediyorum.
Ee, şimdi şey yapalım, dalışı programlayalım isterseniz. Şimdi ekibi ben ikiye e, böldüm. Sabah ekibi olarak ortalama iki saatte sınırlayalım. Çünkü üç metrede kalıyoruz, daha uzun süre kalmayalım. İkinci ekip de dalsın. Yani sadece bir alanda yoğunlaşmayalım. Bütün batık alanını kazmak için buna ihtiyacımız var. O yüzden sabah ilk ekip olarak Nilhan, e, Mustafa, İrfan, İrem, Selman'ı da özellikle bu çalışmaları görüntülemesi için kameraman olarak gönderiyorum. Sualtı çalışmaları görüntülesin. Birinci ekip o. iki saatle sınırlayalım. Evet arkadaşlar, bugün programı belirledik. O yüzden hadi hep beraber <laughs> artık başlayalım şu dalışa.
Evet, bakalım bugün neler
Ve bugün neler bulacağız? Aynen.
Heyecanlı.
Heyecanla bekliyoruz vallahi. Bence çok. Ben de. Üzerine çalıştığımız batık üç metre derinde aslında. Deniz seviyesinin üç metre altında, tabanda yaklaşık yirmi sekiz metre, dokuz metre genişliğinde bir alanda bir gemiye ait olan Sancak Borda bölümünü kazıyoruz. E, gemi normalde karaya oturmuş. Aslında kendi döneminde yaklaşık üç yüz yıl önce, yani aslında on yedinci yüzyıl tarihinden bir Osmanlı dönemi, muhtemelen de Osmanlı batığı. Fakat en ilginç tarafı buluntular tabii ki. E, batık alanının e, genel dağılımına baktığımızda üç metrede çok bir şey beklemiyorsunuz. Çünkü genellikle kendi döneminde bunlar çıkarılıyor, soyuluyor, içindekiler bir şekilde alınıyor ve geriye daha çok ahşapları kalır. E, bu nedenle bu çalışmalarda e, beklemediğimiz ve belki de bugüne kadar Türkiye karasularında karşımıza çıkan en zengin sualtı buluntu topluluğuyla karşılaşmış bulunmaktayız.
Bulunduğumuz bölge e, Datça Yarımadası. E, ilk yerleşimler tabii bundan iki bin yıl öncesinde dayanıyor bu bölgede. E, daha sonra ilk yerli halk olarak Karyalılar bu bölgede ikamet ediyor. Ondan sonraki süreçte dönem dönem tabii Bizanslılar e, bu bölgede hakim. Daha sonra Menteşe Beyliği yönetimi altına giriyor bu bölge. Daha sonra da e, on beşinci yüzyılla birlikte de Osmanlı İmparatorluğu dönemine giriyor. Bulunduğumuz coğrafyada Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki hakimiyet alanı içerisinde olduğu dönemde bir kıyı yerleşimi bu bölge. Akdeniz'de önemli bir uğrak liman, özellikle Akdeniz ve Ege'nin birleştiği noktada bulunan bir liman. Tabii ticari olarak da Akdeniz büyük ölçüde Osmanlı döneminde bir iç deniz statüsünde olduğu için Bu bölgedeki faaliyetlerin büyük çoğunluğunu da Osmanlı kontrol ediyor. Geminin de bin altı yüz bin yedi yüz yıllar arasında tarihlendiğini düşünürsek, tabii ki net bir somut elimizde de belge yok. İlerleyen çalışmalarda tabii kazı süreci devam ettiği için e, geminin bu dönemde batmış olabileceği, daha doğrusu kıyıya oturmuş olabileceği düşünülüyor. Tabii geminin buraya nasıl geldiği, ne, neyle geldiği, nereden geldiği, hangi coğrafyadan geldiğiyle ilgili bir sürü soru işareti var, bir sürü tez var.
Evet, bunun içinde bir takım şeyler var. Onu biraz sonra eleriz. Bunun üzerindeki sır gitmiş bir şekilde. Normalde belki ortamın asitik olmasından kaynaklanıyor gibi. Tam emin değilim ne olduğunu. Peki diğeri buydu galiba, değil mi? Şu boncuk.
Evet, o boncuk geldi.
Senin alandan.
Evet.
Bir tane daha benzer gelmişti hocam.
Evet, büyükten. Sen bir seri halde buldum. İlginç.
Evet.
Müthiş bir şey. Valla çok dikkatlisin. Tebrik ederim. Geminin kendisi battığı sırada ya da batma esnasında yangının sirayet etmesi sonrasında e, içinde ambarında bulunan birçok malzeme içinde kalmış ve çıkarılamamış. Ve zaman içerisinde de yaklaşık bir buçuk metrelik bir kumun altında gömülü bulunuyor. Yani deniz tabanından üç metre, daha doğrusu deniz yüzeyinden üç metre, tabandan ise bir buçuk metre kadar kumun altında gömülü halde bir batıkla e, karşı karşıyayız.
Tabii öncelikle İstanbul'dan, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti payitahttan e, denizlere açıldığımızda iki noktadan, e, yani iki noktaya, bir Cezayir Fas bölgesine ya da Mısır bölgesine ayrıldığı için on yedinci yüzyılda bu bölgede yoğun bir ticari faaliyet var. Ticaret gemileri bu dönemde bu bölgeyi çok aktif bir şekilde kullanıyorlar. Hatta günümüzde biz çalışmalarımız sırasında bir adet kuru yük gemisinin, büyük bir tonajlı geminin fırtına nedeniyle kuzeye çıkmakta zorlandığını ve bölgede çapa attığını e, şahit olduk. Bu da şunu gösteriyor, o dönemden bu döneme deniz trafiğinin hala bu bölgede aktif olduğunu ve bekleme noktası olduğunu gösteriyor.
Batığın ilginç taraflarından bir tanesi buluntu toplulukları olarak karşımıza çıkmakta. Bunların içerisinde çok miktarda pipo, e, tahta kaşıklar, değişik ebatlarda çanak, çömlek, e, tencere, kazan, alet çantası e, ve değişik e, çaplarda askeri mühimmat karşımıza çıkıyor. Bunlar nedir diye düşünürsek eğer normal şartlarda askeri bir gemi gibi görülmekle beraber buluntuların dağılımı bize aslında askeri geminin dışında askeri mühimmat taşıyan bir gemi e, izlenimi vermekte. E, içlerinden dikkat çekici olanlar e, olan grubu özellikle tüfekler oluşturmakta. Yaptığımız çalışmada ki bugüne kadar e, yaklaşık üçüncü sezonumuz, üçüncü en uzun sezonumuzu gerçekleştiriyoruz. Bu sezonda toplam tüfek sayısı yirmi sekize çıkmış durumda. Tüfeklerin yanı sıra dört tane kılıç, bir tane tabanca, bir tane de Avrupa tüfeği, pardon iki tane de Avrupa tüfeği tespit etmiş bulunuyoruz. Ya bu da aslında gemide sadece Yeniçerilerin değil, Avrupa kökenli ki özellikle de Venedik kökenli e, mürettebatın, mürettebat olmasa bile ticari ile, ticaretle uğraşan yolcu, elçi, tüccar olabilecek bir kişinin ya da kişilerin var olduğunu göstermekte. Birçok kişi bunu, ya hoca burada savaş oldu mu olmadı mı, yandı mı, yani gemi karaya mı oturdu, düştü mü, içindekiler işte vesaire gibi fırtınada mı? Hayır. Bakın burada görmüş olduğunuz bir top güllesi ya da havan güllesi patlamış, parçalanmış durumda. Ya bir tane örnek yeter mi? Yetmez. Değil mi? Doğru. O yüzden Nilan Hocam bak bu da ikincisi. Şöyle sen de bak istersen.
Evet.
Yani e, burada daha fazla bir sürü e, geminin içinde bulduğumuz patlamış e, mühimmatı görüyoruz. Yani bunların hepsi humbara ya da top mermisi gibi düşünelim. E, humbara da olabilir diğer taraftan. E, ne olmuş? Bu gemide bir çatışmanın var olduğunu gösteren materyaller bunlar gördüğünüz gibi. Bunlar çok özel. Bunları demirlerin olduğu yere koymamız gerekiyor.
Hepsi birbirine kaynamış.
Birbirine kaynamış, evet.
Tamam, birbirine kaynamış, evet.
Baksana ne kadar.
Gördüğünüz gibi çok fazla
Oo, kaç tane var? beş altı
Fazla.
miktarda.
tane var.
Yani belki de işte bu e, gemiye atıldı.
Orada, oraya.
Orada patladı ve kaynadı.
Orada patladı.
Şimdi çok ilginç bir şey de İrfan'ın alanından çıktı.
Kaynadı. Evet, bir kapağımız var.
Evet, bakın bu metal bir kapak. Bak Nilan Hocam, senin getirdiğin, gördüğün İrfan'ın alandaki İrfan'ın açıkla açmış böyle bir ortaya.
Evet. Devam var mı?
Devamı çıkmadı hocam henüz ama biz devam ediyoruz alanı derinleştirmeye.
Çömleklerin yanında.
Evet, çömleklerin yanından içinden geldi.
Hmm.
Yani hepsi zaten karman çorman.
Birbirine karışmış.
Orada olabilir, olmaya da bilir. Devam ettiğimiz ilerleyen süreçte
Evet.
Evet.
derinleştikçe devam ediyoruz.
Ee, İrfan bunları plana işledi zaten sen.
Tabii tabii işledik hocam bunları.
Bunların hepsi plana işlendi. Şunu isterseniz suya koyun.
Fotoğrafladı, ölçekli fotoğraflıyoruz.
Bunu ayıralım.
Onu ayıralım.
Ona numara vereceğiz. Onun işi tamam.
Etiket yapıyoruz.
Geminin ilginç tarafı sığ suda batmasından ötürü bütün malzeme zaman içerisinde çeşitli fırtına ve deniz akıntıları ve gelgit nedeniyle karışmış ve birbirinin içerisine geçmiş ve kaynamış durumda. Bu çalışmaları en zorlaştıran e, durum olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü metallerle organik malzeme, porselenler, e, seramik kaplar hepsi birbirine kaynamıştı. O yüzden çıkartma esnasında bayağı bir zorlanıyoruz. Onu belirtmemiz lazım. Diğer bir ilginç buluntu topluluğu ise tek tük kırık seramikler bulmuştuk. Onun yanında porselenler, Çin porselenleri çıktı. Onlar da kırıktı fakat geçen sene ve bu sene yaptığımız çalışmalarda bunların bambu paketler içerisinde dokuzlu ve yedili e, halde paketlendiğini bulduk. Yani aslında ilginç olan nokta Çin porselenleri de paketlenmiş halde ambarda bulunmaktaydı ki bu sayı şu anda kırka e, ulaşmış durumda.
Bu batıkta kazı süresince beni en çok heyecanlandıran buluntulardan bir tanesi de ahşap bir bambu içerisinde korunmuş, birbirine istiflenmiş Çin porselenleri çıktı. Yani beyaz üzerine mavi desenlerle, hepsi de birbirinden farklı desenlerle süslenmiş, hem de tam korunmuş halde sanki sıfır, hiç kullanılmamış, üst üste istiflenmiş porselenler bulduk. Bu çok heyecanlıydı. Aslında kutunun içerisindeydi. Kutuda ne olduğunu da bilmiyorduk ilk dalışta. İkinci dalışta kutuyu çıkarmaya karar verdik. Açtık ve sürpriz bir şekilde bir porselen, bir tane daha, bir tane daha derken aslında sekizli bir paket olduğunu anladık. İnanılmaz keyifli, heyecanlı bir buluntuydu.
Özellikle çok sayıda Çin porselenimiz var biliyorsunuz. Yani Çin fincanlar çok sayıda bulduk. Bunlar yaklaşık otuzu geçti, doğru mu? kırka yakın porselen bu.
Aslında çoğu da tam durumda.
Evet, büyük bir çoğunluğu tam fakat altında yazısı yoktu.
Hmm.
Yeni çıkardık, bugün bulduk. Büyük bir heyecan yarattı aşağıda bu arada, onu söyleyeyim size.
Çok güzel.
Çok güzel bir örnek bak.
Evet.
Nilan parçalar da birleşiyor.
Şunu gördünüz mü? Yani bu direkt,
Artık ne yazmış, hangi usta
Yani üretildiği yeri bulma ihtimalimiz çok yüksek. Belki evet, üretim hanedanlığı konusunda da bize fikir verecektir.
Çok özel bir parça.
Çok özel bir parça,
yani
Çok güzel.
evet.
üzerindeki desenler de öyle değil mi?
Yani desenler çok güzel, çok güzel işlenmiş.
Desenden de anlaşılıyor, doğru. Bak şöyle istiyorsan birleştirebilirsin de.
Evet.
Yok artık, birleşiyor mu o?
Aa, hem de
Evet, öyle birleşiyor.
Aa,
<laughs>
Evet.
ben görmemiştim hocam.
bayağı tam durumda.
Evet, birleşiyor.
Çok iyi ya.
Evet, bunu da başka kutuya koyalım istersen Nilan.
Evet Nilan, bu da sizin alandan geldi galiba. İyi durumda değil ama bu da böyle bir e, sırlı fincan.
Evet.
Değişik bir örnek. Bundan birkaç tane bulduk ama aynı formda.
Şurada var hocam, bizim alandan da gelenler.
Şu da sizin alandan gelen. Evet.
Şöyle. Baş taraftan.
Ona bir bakalım.
İçini temizlemedik de.
Evet tamam bunu.
Evet.
Biraz da çatlağı var. Yani bu, bunu görmedik.
Daha küçük ama.
Bu daha küçük hocam.
Evet.
Evet,
Daha küçük, evet.
Normal normal gördüklerimiz şunlar.
diğerlerinden daha standart olanlar bunlar.
Evet, o deminki buna benziyor.
Evet.
E, aynısı. Baksana birebir aynı. Hemen hemen.
Evet.
Müthiş ya, çok.
Tabii inanılmaz.
Bu çok daha özel.
Demek ki bundan fazla almışlar.
Daha küçük.
Şunu alalım koyalım oraya. Çok miktarda deri, sepet, halat, geminin armasına ait olan parçalar ve çevreye saçılmış olan e, çeşitli formlarda seramik kaplar karşımıza çıktı. E, burada ilgimizi çeken konulardan e, birkaç tanesi ise e, halatların rodalanma şekliydi, örnek vermek gerekirse. Bunların hepsi rodalanmış halat ve yaklaşık otuz tane roda halata rastladık. Şimdi otuz tane rodalanmış halat da aslında gemi için tabii normalde gemi olunca normalmiş gibi gözüküyor ama belki bunları da ticari malzeme olarak düşünmek mümkün. Bu kimin alanından geldi?
Bizim alan hocam, baş taraf.
Sizin alandan geldi. E, bu çok hassas.
Bunlarla yan yana.
Şunlarla beraber.
Bu dördü yan yanaydı.
Hmm. Ya bunu çok dikkat etmek lazım İrem.
Evet.
Çocuklar bunu çok dikkatli tutacağız çünkü çok hassas, yumuşak. Bu da çift taraflısı.
O da çok nadir çıkıyor.
Evet.
Genelde diğer formda, bu nadir bulunanlardan.
Evet. Nadir bulunan bir örnek. Bunu şu yumuşak şeyle.
Bayağı sık yapmışlar arka taraftaki dişlerini.
Evet. Benim bulduğum kırık olan da belki bununla birleşir şimdi onu deneyeyim.
Evet. Olabilir birleşir.
Evet, diğer bulduklarımızla birleşme ihtimali var.
Bu üç oldu şu an.
Evet.
Evet, hatta çizgileri falan aynı, ortadaki çizgileri.
Aynı aynı formda.
Ya bu taraklardan mesela şeyde çok bulunuyor. Avrupa kökenli birkaç tane on altı on yedinci yüzyıla ait olan batıklarda bulduk. Mesela Hırvatistan'da, Gınaliç batığında var bunlardan. Ondan sonra Karadeniz'de bulunan bir başka on altıncı yüzyıl batığında var. Ama bir öncekinde bunlardan yok. Şundan ilk defa buluyoruz ama bunda çok dokunmak istemiyorum.
Evet, olsun.
Ama yine de şöyle.
Oo.
Bu örnekten de ilk defa buluyoruz.
Evet.
Daha doğrusu ilk defa dediğim bizim batıkta bulunuyor. Bu kaçıncı tarağımız burada?
Valla on beşe geldi.
on beşinci tarak arkadaşlar. Yani bu da demek ki gemideki personelin hepsinin tarağı varmış.
Bu sezon
Evet.
Doğru mu?
Evet.
<laughs> Yanlış hatırlamıyorsam şeyde buldular, Mary Rose'da bulundu bunlardan. on altıncı yüzyıl İngiltere'de, Gınaliş'te, e, Adriyatik'te var. Bir de şeyde vardı, Karadeniz'de bulunan, Bulgaristan kıyılarında çıkan on altıncı yüzyıl Osmanlı batığında görüyoruz.
Bulgaristan kıyılarında çıkan Osmanlı.
Ama bunlar daha çok Batı Avrupa kökenli gibi.
Şimdi biz bir Osmanlı dönemi e, batıktan geriye kalan kalıntıların üzerindeyiz. Tabii burada en önemli şey batığı en iyi şekilde belgelemek. Biz de bunun e, bütün ayrıntılarıyla ölçümlerini alıyoruz, e, işte geriye kalan ahşaplarını ölçüyoruz. Bir de merak ettiğimiz tabii ki bu ahşapların deniz tabanının altına doğru yayılıp yayılmadığı ya da etrafına saçılan kalıntıların kumun altında devamlı olup olmadığına da bakmak istedik. Biz de bunun için Sub-Bottom Profiler denilen özel bir sistem var. O cihazla bir botun üzerine bu cihazı monte ettik. O cihazla batığın tam üzerinden geçtik ve kesit aldık. Güzel de bir sonuç elde ettik. Aslında hava koşulları her zaman bu çalışmalara el vermiyor. Ama yapabildiğimiz kadar güzel kayıt aldık. Etrafında da biraz dağılım alanı olduğunu gördük. Ve e, buradaki alüvyon miktarının çok yoğun olduğunu da tespit ettik aynı zamanda. Batığın aslında genel olarak örtülme, kapanma sebebi de bu. Yani bütün bunları ortaya çıkardık. E, belgeleme maksadıyla yaptığımız diğer yöntemlerden biri de fotogrametri yöntemi. Biz burada özel yazılımlar kullanıyoruz, özel fotoğraf çekim teknikleri kullanıyoruz. E, ışığa bağlı, özellikle ışığın az olduğu işte sabah erken saatler ya da akşam geç saatlerde batık alanı üzerinden yüzlerce fotoğraf alarak bunları özel yazılımlarda birleştiriyoruz. Bunlarla da çok detaylı, ayrıntılı bir e, batığın bütün e, materyallerini, aslında objelerini görüntüleyebiliyoruz. Ve biz bunu her gün yapıyoruz ki karşılaştırma imkanımız da olsun. E, bir önceki günle bir sonraki günü karşılaştırdığımızda aslında ne kadar bir alan kazılmış, hangi eserler çıkarılmış onu dahi görebiliyoruz.
Tabii geminin kimliğini tespit edemedik şu ana kadarki yaptığımız çalışmalarda. Yani kazı sonrasında ortaya çıkacak olan çalışmalarla bunu tespit etmek mümkün olacak. Buluntu toplulukları içerisinde organik malzemelerden söz ettik. Bunlar için sepetler, deriler, işte hasırlar, değişik türde e, torbalar diyelim. Torbaların yanı sıra çuval ve çuvala benzeyen başka materyali de bulduk. Bu materyallerin yakınında ise çok miktarda kestane. Yani belki binden fazla kestaneye rastladık. Kestane, fındık, ceviz, hurma, e, zeytin çekirdekleri, hatta karpuz çekirdeklerine rastladık. Bu da aslında Kestaneyi çok bir soru işareti olarak bir kenara koyarsak eğer, gemi mürettebatının yediği bazı e, bakliyat ya da işte meyve türleriyle belki de kestaneyi de e, ticari malzeme olarak taşıdığını düşündüren bir sonuca ulaşmış bulunmaktayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kestane, kestane düşünün bir.
Ya, açılmamış.
Hayır. Ne zaman genelde olur?
<laughs> Kışın.
Yani ee, bravo.
Gemi kışın seyri.
<laughs> Gemi muhtemelen kışı seyir esnasında battığını düşünüyoruz. Çünkü kestane yiyorlarmış.
Evet.
Yangın çıkmış. Neden?
Kestaneleri
Bravo. <laughs>
Yakar.
Çeşit açısından bakarsak eğer ilk başlarda görmüş olduğunuz çok sayıda pipo vardı. Dedik ki bunlar arada gemi mürettebatı ya da işte seyahat eden kişilerin kullandıkları e, pipolar gibi gelmişti. Tamamı Saraçhane, yani yüzde doksan dokuzu Saraçhane, İstanbul kökenli pipolar. Fakat birkaç tane Avrupa kökenli pipoya rastladık. Şimdi gelelim pipolarımıza. Evet, en özel parçalarımızdan biri.
Evet, en özel parçalarımız.
Bugün çok bereketli bir sabah dalışı oldu. Burada mesela o bizim paketten aslında çıkardın galiba değil mi? Onların sen de genel çizdin bunu, planına işledin.
Evet evet, çoklu olan.
Şimdi bunlar e, ticari malzeme. Yani aslında çok ilginç bir buluntu topluluğu, bir grup halinde bir paketin içerisinde yer alıyor. Yaklaşık yirmi beş tane, yirmi yirmi beş tane var değil mi?
Daha da kumun altından geliyor sanıyorum.
Kumun altından geliyor.
Derinleştikçe gelecek daha fazlası gibi.
Evet. Bunlardan üç tanesini Nilan Hoca ana plana işledikten sonra e,
Bir de bunun özelliği yani diğerlerinden farklı olarak kullanılmamış olması değil mi?
evet.
Bir de farklı, birbirinden farklı motifler var üzerinde.
Evet. Değil mi? Hepsi
Hmm,
Evet.
birbirinden farklı.
birbirinden farklı, evet.
Hiçbirinde aynı şey yok.
Diğerleri.
Tip benziyor ama çizgiler çok farklı.
Benz.
Evet.
Yani rengi hamuru aynı, muhtemelen aynı usta ama kişiye
Evet, rengi hamuru aynı. Evet.
Bunları da koyalım.
özel gibi farklı farklı dizayn edilmiş.
Bunlar hep pişmiş toprak değil mi?
Evet arkadaşlar, top sizde. Bundan sonrası kataloglama, numaralarını vereceğiz ve kaldıracağız. Tamam.
Bu gemi aslında bizim hem çalışma ortamımız hem batığa ulaşmak için e, dalış yaptığımız gemi hem de e, yaşadığımız bir ortam. E, burada evet dalışları da bu gemi üzerinden yapıyoruz. Çıkarılan eserleri de burada arşivliyoruz, envanterliyoruz. Aynı zamanda yemeğimizi bu gemide yiyoruz ve tabii ki bu gemide konaklıyoruz, kalıyoruz. E, küçük bir ekibimiz var doğal olarak çünkü gemi ortamının el verdiği ölçüde e, ekip üyeleri, bir de uzmanlık gerektirdiği için bu iş. E, kısıtlı ekip üyelerimiz var ama hepsi alanında çok iyi, çok uzman. Hepimiz aynı ortamı paylaşıyoruz. E, herkes birbirine yardım ediyor. Zaten deniz aslında ayrı bir kültür. Yani biz burada sadece sualtı arkeolojisi yapmıyoruz. Aynı zamanda denizde yaşamı da tadıyoruz. Ekibimiz de çok uyumlu. O yüzden güzel işler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.